Kocaeli'nde sürücü navigasyona güvenip yola çıktı ama ormanda kayboldu. Geçmişte kazalara da neden olan navigasyonlar ne kadar güvenli? Uzmanların uyarıları geliyor ekranlarınıza.
Navigasyona güvendi, ormanda kayboldu. Onu bulmak saatler sürdü.
Navigasyonlar yolumuzu daha çabuk ve daha kolay bulmamız için geliştirildi. Ancak bazen çizilen rotalar yolumuzu kaybetmemize neden oluyor. Peki bu navigasyonlar güvenli mi? Neden yanlış rotalar çiziliyor?
Kocaeli'de sürücü gideceği adresi navigasyona girerek yola çıktı ancak navigasyon onu adrese değil ormana götürdü. Kaybolmasına neden oldu.
Verilerinizi güncellemeden ve sadece sizden veri toplamayıp, işte örnek vermek gerekirse üç ay önce, dört ay önce haritasını oluşturmuş ve size bunu sunan ve güncelleme almayan navigasyonlar ciddi anlamda risk ve tehditleri bünyesinde barındırmaktadır.
Navigasyon için kullanılan cihazlar da önemli çünkü sinyal yetersizliği yanlış yola götürür.
Uydudan ve internetten sinyal alamadığı için, sinyal kalıpları, kayıpları yaşandığı için ciddi olarak sizi farklı noktalara yönlendirebiliyor.
Uzmanlar yolu kaybetmemek için navigasyonun güncel sürümde olması gerektiğini söylüyor.
Uygulamanın kendini güncellememesi ve bazılarını işte kullanıcıların ücretsiz kullanabilme adına bunları indirmesi. Çünkü biliyorsunuz hani hücresel veriyi kullanmayalım diye bazıları sadece G P S sinyallerini kullanıyor. Ancak bunlar güncelleme yapmadıkları için de hem trafiğin yoğun olduğu yerlere sizi sevk edebilir, hem de işte geçmişte açık olan ama şimdi kapalı olan bir yola da göndermiş olabilir.